Müdür bey Hatay'a izine gitmiş. Ama rica ettim, ona bir araç yolladım, geliyor sağ olsun.
Sağ ol Kenan. İyi ki varsın.
Ne demek baba, vazifemiz. Hı. Geldi. İyi haberlerle döneceğim Zülüf. Sen bekle istersen.
Yok, ben de geleceğim.
Müdür bey. Ya çok teşekkür ederim. Gerçekten başka çarem yoktu yani.
Tamam.
Arıyoruz, açmıyorlar, içeride giremiyoruz.
Tamam, önemli değil.
Bütün umudumuz sende müdür bey.
Hemen, hemen ilgileneceğim Bedir Bey, hemen.
Kenan Bey, başka bir emriniz var mıydı?
Yok sen bekle, müdür bey bırakırsın iş bitince.
Tamam.
Annemi getirin bana.
Siz burada bekleyin, ben bir durumu öğrenip geliyorum.
Tamam müdürüm. Kenan oğlum. Sen de bütün gece bizimle kaldın. Seni de çok yorduk.
O nasıl söz baba? Annem iyi olsun da gerisinin önemi yok.
Daha annem... Annemle birlikte çok güzel günlerimiz olacak. Allah'ım ne olur anneme yardımcı ol. Daha annemin ileride mutlu, sağlıklı ömrü var. Torunlarını sevsin. Sen onu bize bağışla Allah'ım, ne olur. Ne olur.
Gaffur amca, niye hiçbir şey olmuyor? Ya bir ara, bir sor, bir bir şey yap, öğren bir şey. Gözünü seveyim lütfen ya.
La oğlum, öğrenebilsem zaten öğrenirim. Milleti bu saate kadar burada bekletmek olur mu? Bizim de bir sınırımız var. Sakin ol. Sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Yeni birini getirdiler herhalde.
İnşallah içeriden çıkamazsın Kevsa. Sen benim annemi öldürtmeye çalıştın. Yanında mı kalacak sandın?
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Kevsa.
Yaklaşmayın.
Asıl senin annen katil. Senin annen benim torunumu öldürdü.
Sensin katil! En başından beri neler çektirdin bize? İçeride gün yüzü görmeyeceksin. Çıkmayacaksın hiçbir zaman.
Katilsiniz siz, katil. Manyak mısınız siz?
İzin vermeyeceğim. İçeride gün yüzü görmeni ben izin vermeyeceğim senin. Tüm çektiklerini yaşayacaksın.
Hanımefendi durun lütfen.
Hepsini!
Zeliş. Ciğerimin köşesi.
Çocukları bizi bırakıp gidecektin öyle mi?
Yapamadım zaten Bedir Ağa. Sizi bırakıp gidemedim.
Zeliş.
Dayanamıyorum. Takatım yok. Bedir Ağa. Yapamıyorum.
Beni bırakıp gidecek misin?
Yeter artık.
Anneciğim. Bizi bırakma.
Kızım. Kuzum. Zülüf'üm.
Hadi bırak şu elindekini lütfen.
Yok. Sizi bırakamam. Yapamam. Hayır. Hayır yapamam.
Ne oluyor burada?
Bir daha sakın deneme, tamam mı?
Müdürüm, ya biz bu tahliye işlemlerini hızlandırmak için başvurmuştuk ama.
Biliyorum. Avukatlarınız sağ olsun. Ortalığı ayağa kaldırmışlar.
Sen görürsün. Allah, Allah bize ne yaşattıysa sana bin beterini yaşattırsın. Gün yüzü görme inşallah.
Katilin kızı.
Esas katil sensin.
Durun lütfen.
Niye açılmıyor bu kapı? Neyi bekliyoruz?
Annem. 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 Annem iyi misin? İyi misin? İyi misin?
Affet beni kızım.
Ne affet anne, senin hiçbir suçun yok. Hiçbir suçun yok senin.
Zülüf, hadi annemi eve götürelim.
Hadi.
Ne oluyor? Nispet mi bu? Ay çok kıskandım. Gereksizler.
Niye girmiş hapse?
Geç bakalım.
Niye tutuklanmış?
Anneme yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Layığını buldu.
Ne oluyor be? Koyun mu gidiyorsun? Dikkat biraz.